Uzun süredir map yapmamıştım. Ve yaptığım mapler çok az görüntülenmeye sahipti. Bu yüzden yeni bir fikir bulmak zorunda kaldım. Ve o fikir de Minecraft mapleri yapmak. Evet, mapleri yapmam için Minecraft maplerini ilk önce Minecraft'ın tekstürlerine ihtiyacımız var ki Minecraft'ın tekstürleri hemen CS'ye atamayacağımızdan dolayı Vali'ye ihtiyacım olacak. Hemen Vali'yi açıyorum. Sonradan gerekli olanları, tekstürleri alıp Vali'nin içine attıktan sonra sonradan kaydedip CS'nin içine atmak kaldı. Çünkü popüler bir şey yani. Birkaç ada ekledikten sonra devamlarını da eklemeye başladım. Evet, map'e biraz ada ekledikten sonra map'in bildiğiniz bomboş olduğunu fark ettim. Sonradan birkaç dekorasyon eklemeye başladım. Ve dekorasyondan biri bu. Evet, fikrim buydu. Bir ağaç eklemek. Hemen birkaç yere daha koydum. Ve sadece ağaçlar değil, birkaç tane de balkabağı veya karpuz koydum. Yani oyun biraz daha dekorasyonlu oldu. Başka bakalım neler ekleyeceğim, düşüneceğim. Hadi bakalım. Okey, map'i biraz daha geliştirdim. Şu an map artık neredeyse son bakımında. Birkaç tane karakterleri ekledim. Teröristler 4, City'ler 4. Map biraz küçük biliyorum ama umurumda değil. Yollar koydum. Biraz daha ağaç koydum. Melon falan var. Crafting table koydum. Ve son bir detay ve map komple bitmiş olacak. Ve sonradan bunun sonunda da şey yapacağım. Evet. Şöyle logomuzu da koyalım. Ve oyun içi oynanışına geçelim. Keyfini çıkarın. Evet, oyundayız ve şu an, evet, biraz şu an grafikler cidden kötü gözüküyor olabilir ama buna ben bir şey yapamam. Bu CS'nin suçu. Ama uzaktan güzel gözüküyor, evet. Yakında, bu tamam, bu da en azından, yani en azından bir Minecraft'ta şu olur. Bu arada map'i şöyle kısaca bir hızlıca açıklayayım. Böyle de videoyu böyle bitireceğim zaten, gezerek map'i. Herkes de şu bu susturucu TPM oluyor. Ortada da işte böyle oto AWP'dir, M4'tür falan güzel şeyler var. Şuraya da bir tane su koydum ama farkında olunur mu? Neyse, map'i sizi gezerken bırakıyorum.
Bu arada şu an video editleyerek sesi koyuyorum şu an. Hazır bu videodaki halimdeyken şu an etrafımı geziyorum, gösteriyorum ama eğer şurada durdurabilirsem bilmiyorum. Oraya Jail Fanman yazıyor. Bu tekstürü direkt oradan alıp tekrardan koydum. Yani öyle.